Evet başkanım, bugünkü maçla ilgili bir değerlendirme istiyorum sizlerden.
Evet, zor bir maçtı. Gerçekten rakip çok iyi bir takım. Ligin iyi takımlarından, tecrübeli takımlarından. Ama kendi sahamızda yine galibiyet serimizi bozmadık, devam ettirdik.
Burada da yendik, burada da yendik.
İki maçta da onları yendik. Çok mutluyuz, çok zor bir galibiyetti ama başardık, çok mutluyuz. Tebrik ediyorum oyuncularımı.
Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Şehrimiz için inanılmaz güzel bir gidişat var son üç maçtır. İnşallah çok daha iyi olacak. E, e, sonunda da inşallah hayırlısıyla daha üstlüklere doğru yavaş yavaş yerimizi daha da garantileyeceğiz.
İnşallah.
Şehrimiz için hayırlı olsun.
Peki. Gençler her zaman.
Ee, yani çok mutluyuz. Zaten e, uzun zamandır beklediğimiz bir seriydi. Davutlar'da bir e, küçük bir hayal kırıklığı yaşadık ama orada da çok iyi mücadele ettik. Ee, inşallah bundan sonra bu mücadelemiz de devam edecek. Galibiyet serimiz de inşallah devam eder, başlar bu şekilde. Mutluyuz. İnşallah üst sıralara doğru çıkacağız.
Ee, umduğunuz gibi mi oldu maç?
Tabii tabii, sadece biraz şanssızdık. Yani daha erken bitirebilirdik maçı ilk yarıda.
Ya iki, iki, ikinci yarıda e, karşı tak, takım biraz daha baskın oynadı gibi.
Tabii olacak bunlar. Onların üç puan ihtiyacı var. Daha çok ihtiyaçları vardı onların. Çünkü kafayı oynuyorlar.
Evet.
Ama tabii kendi sahamızda biz daha akıllıydık. Bir şekilde sabırlı olup golü bulduk yani.
Çok güzel. Çok güzel. Evet, oyuncu arkadaşlarımızdan da bir
Evet, kaptanla kaptan geldi.
Evet, Berkay kaptanımız da konuşsun tabii.
sevgili kaptan.
Onun da bize emeği çok fazla.
Tabii. Bu maçla ilgili sizin de e, fikirlerinizi alalım.
Sağ olsun, emeğini ortaya koyuyor.
Asistini yaptı.
Vallahi üç, yani bir haftada üç maç oynadık. Çok yoğun bir tempoda geçtik. Ee, arkadaşlarımı, kardeşlerimi hepsini çok kutluyorum. Bugün üçüncü maçımızdı.
Ercan. Ercan.
Biraz güç olarak, kuvvet olarak çok düştük oyundan. Ama üç puan aldık. Yani bizim için çok güzel bir puan oldu. üç haftada, üç maçta yedi puan yaptık. İnşallah devamı gelecek. Takımı ve arkadaşlarım herkesi kutluyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
İyi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Abi.